Merhaba sevgili oğlaklar. yirmi altı Ağustos ve bir Eylül tarihleri arasında Ay İkizler Burcu'nda pazartesi ve salı haftaya başlıyoruz. Bu da sizin günlük rutin hayatınızdaki temponuz, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alanlar, e, beslenme, sağlık, spor, diyet gibi konularınız varsa evcil hayvanlarınız ve onların sağlığıyla eğitim, öğrenim konuları ve iş hayatındaki iletişiminiz, anlaşmanız, sözleşmeleriniz, elektrik, elektronik konular, yeni birileri iş ortamınıza başlayabilir ve yeni iş kısmetleriyle ilgili de gündemler yaşayabilirsiniz. Çarşamba ve Perşembe itibariyle Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor olacak. Bu da eş, partner, sevgili, sosyal ortam, ortaklıklar alanınızda bir hareketlenme olduğunu gösteriyor olacak sevgili arkadaşlar. Burada Jüpiter biliyorsunuz ikizlerde, Ay ikizlerde, Mars ikizlerde, yani altıncı ev vurgunuz çok fazla olacak. Temponuzun arttığı da görünüyor. Çarşamba ve Perşembe, Cuma günleri ise burada dostluklarınız daha ön planda, ikili ilişkileriniz daha ön planda olacak. Bazılarınız böyle evlenme, düğün, nişan gibi birlik, birlikteliklere tanıklık edebilirsiniz. Yine e, Cuma gününe baktığımızda, otuz Ağustos'a baktığımızda Merkür Retrosu bitiyor. Bu da ek gelirler, evinizdeki aksayan ek gelir, ortak gelirler, kredili miras e, gibi, tazminat gibi paraların gecikmeleri, aksilikleri yaşanmış ise e, artık Merkür Retrosu'ndan sonra başvurular çok daha sağlıklı ve akıcı ilerleyecektir. E, ve buralarda aksayan işler normal düz seyrinde devam edecektir sevgili arkadaşlar. Venüs Terazi burcuna geçiyor yine otuz Ağustos itibariyle. E, biliyorsunuz Terazi ve Venüs birbiri, yani Venüs en sevdiği burca geçiyor. Bu da kariyer alanınızda muazzam güzel çalışacak. İşte e, bir kere kalbi boş olanlar hem Juno'da terazide olacağı için o, o, bu hafta başı e, kariyer hayatınızda ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz ya da iş hayatına bağlı bağlantılı konu, kurumlar, e, iş arkadaşlıkları, dostluklar buralarda size sevdiğiniz kişiyi karşınıza getiriyor olabilecek. Aşkta e, hem iş hayatında başarı olacaktır. Burada e, işte finansal destekler, kısmetler, rızıklar çoğalacaktır arkadaşlar. Yöneticilerinizle ilgili kırgınlıklar, dargınlıklar vesaire, iş arkadaşlarıyla kırgınlıklar, dargınlıklar vesaire, işe bağlantılı tüm konular barışa, dengeye ve uyuma gidecek gibi duruyor. E, ara bulucu birileri gelebilir, arayı bulabilir. Bu patronla veyahut da müdürünüzle aranız gibi ya da iş ortamınızda ya da annenizle ya da babanızla, ailenizle ilgili konularda bir arabuluculuk, bir denge sağlanacaktır. Venüs'ün olduğu yerde biz sevgi, uyum, denge, ahenk ararız arkadaşlar. Venüs terazide bunu muazzam dengeler ve kariyer hayatınızda da eğer iş hayatı isteyenler, iş başvuruları gibi özellikle Merkür Retrosu'ndan sonra buralar çok daha güzel çalışacak. otuz Ağustos'tan sonra bence işle ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar, otuz yirmi altı Ağustos ve bir Eylül tarihleri arasında enerjileriniz bu yönde olacak. Sağlıklı, huzurlu, bereketli, sevgi dolu, barış dolu bir hafta yaşayın inşallah. Hoşça kalın.